Gelin bakalım bu güzel sarımsaklıyı, babukoyu nasıl yapmışız. Erzincan yöresine ait babukomuz.
Hep Şaban'a bak hele.
Nefis oldu.
Hele siz gidin hele gel.
Yanına çorba yapabilirsiniz, salata yapabilirsiniz, turşu koyabilirsiniz.
Anam.
Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün yine sizler için güzel bir tarifle geldim. Erzincan yöresine ait babuko yapacağım. Biz sarımsaklı diyoruz, kimisi babuko diyor. Yöremize ait olan babukomuzu 2 kilo yakın un eledim, güzel unumu eledim. 2 kilo yakın unum var. 1,5 yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Bunu kontrollü şekilde yoğuracağım. Bismillah yapalım. Suyumuzu ekleyelim. Suyumuz normal soğuk su, ılık su da yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Evet, bismillah yapalım, başlayalım. Un, su, tuz. 3 malzeme, bir de bir kaşık kadar zeytinyağı ekledim. Ana malzemesi bu. Kendinize göre ununuzu ayarlayabilirsiniz. Kalabalık kişiler daha fazla yoğurabilir ununu. Az kişiler ununu azaltabilirler. Yani bozulmuyor, etmiyor. Derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Hamurumuzu sert bir hamur yapacağız. Suyumuzu kontrollü şekilde ekleyeceğiz. Hamurumuz sert bir hamur olacak.
Evet arkadaşlar, elimin hamurunu yıkadım. Biraz sert olacak hamurumuz. Zaten yoğurunca hamurumuz yumuşuyor. Yoğurdukça hamur gevşiyor. Böyle bir hamur. Gerçekten hamurum süper oldu. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu tespihime alacağım. Dinlenmeye gerek yok. Tespih mayası vermeyeceğiz buna. Bunu hemen fırına vereceğiz. Hamurumu 5 dakikadır böyle yoğurdum. Sert bir hamur yaptım. Tespihime böyle birazcık un serptim. Hamurumu buraya alacağım. Buradan düzleteceğim böyle. Evet. Babuko anığımızı böyle tespihle düzledim. Babuko anığımızı güzel böyle düzledikten sonra şimdi fırınımı 200 derece ayarlayacağım. Alt üst ayar. Tabii her fırın kendine farklı pişiriyor. Şimdi anığımızı fırına vereceğim. Piştikten sonra geri dönüş yapacağım. Arkadaşlar, babuko anığımız pişti güzelce hemen. Şimdi bismillah yapalım, bunu keselim.
Arkadaşlar şimdi bunu güzel doğrayacağız. Bunu güzel böyle parçalayacağız. Arkadaşlar şimdi babukanımızı böyle parçaladım. Soğusun diye bunu şimdi güzel ufak ufak doğrayacağım. Biz buna yavan anık deriz. Bunu çökelikle yerseniz çok lezzetli. Hani açma kete yapıyoruz ya, Erzincan ketesi. Bu da yavan kete. Yavan anık deriz buna. Arkadaşlar annem yine bana yardım ediyor. Canım annem. İlla ben de doğrayacağım dedim. Doğru annem. Anne, eskide bunu nerede pişirirdiniz?
Ha?
Bu sarımsak anıgını nerede pişirirdiniz eskide?
Ha, biz tandırda.
Nasıl? He. Tandırda.
He.
He, ne yapıyordunuz?
Bu ya tandır.
Ocakta?
Ocakta babuko.
Babaannem de ocakta yapıyordu değil mi babuko?
Babuko da atırdık. Çıkartırdık, doğrayırdık, yağlıydılar.
Ya.
Beri de şey.
Bunu da tandırda pişiriyordun değil mi annem?
Vah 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 vah.
Geçti gitti günler hanım. Evet arkadaşlar.
Da sarımsaklı eriydi gele.
Evet.
Da tandır ocağa atırdık da.
Ne? Böyle el sallasana.
Kesin.
Yoğurdumun kaymağını daha yeni alıyorum arkadaşlar.
Maşallah yoğurdum çok güzel yani sütçüm güzel süt getiriyor. Allah razı olsun sütçümde. Vallahi her hafta geliyor zam gelmiş. Her hafta geliyor zam gelmiş. Şimdi yoğurdumdan alacağım. Şimdi yoğurdumu alacağım, buna koyacağım. Yeteri kadar babukomuzun üstüne dökeceğim. Babukomu güzel doğradım. Annemle doğradık. Gerçekten babukom yani anıgım güzel olmuştu anık. Biraz hafiften yanma gibi olmuştu ama tez kurtardık. Güzel pişmiş yani. Biraz fazla, biraz kızarmış. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Tuzumuzu atalım. Kaya tuzu attım. Bunlar da sarımsaklarımız. Soydum. Bunları şimdi dövecekte döveceğim. Yoğurdumuzu böyle bir bardak suyla sulandıralım. Fazla su koymayalım yoğurdumuza. Dövecek sarımsaklarımı dövdüm. Sarımsaklarımı katıyorum içine. Yoğurdunuz ne kadar katı olursa sarımsaklı babukonuz o kadar güzel olur.
Yoğurdunuz katı, çok sıvı değil, orta katı olacak. Sarımsağınız da bol olsun. Güzel ezin onu tuzla beraber. Şimdi onu sarımsağı yoğurda kattım. Yoğurdumu güzel krema kıvamına getiriyorum. Bunun altına çalkayalım. Bismillah yapalım. Şimdi bu yaptığım yoğurdu babukonun üstüne tökelim. Evet, babukomu ıslattım şimdi ayranla, yoğurtla. Bunu fırına vereceğim. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Kızarana kadar fazla üstünü kurutmayacağız. Güzel ısınacak. Isındıktan sonra geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, Erzincan babukomuz pişti, servise hazır. Şimdi üstüne tereyağı dökeceğim. Tereyağımızı erittim. Bismillah yapalım. Tereyağımızı dökelim. Evet değerli arkadaşlarım, yemeğimiz servise hazır. Kanalıma yeni gelenler abone olursanız memnun olurum. Beğeni yaparsanız, bildirim zillerini açarsanız bu güzel tariflerim hep sizlere gelir. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum herkese. Allah razı olsun herkesten. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.